Evet arkadaşlar. Şu an İlimbey Parsah'tayız. Kısa bir yürüyüşe çıktık. Yerde yaklaşık 10 santim kar var. İlimbey'de bu da yok. Buralarda biraz daha kar var. Sabahtan beri ara ara yağmur, kar, karışık kar, yağmur yağıyor. Buraları böyle. Buradan avcılara sesleniyorum. Avcılar lütfen İlimbey'e gelmeyin. İlimbey'in dağlarına, ormanlarına gelmeyin. Buradaki yaban hayatını rahat bırakın. Geliyorsanız da domuzdan başka hiçbir hayvanı atmayın. Özellikle ayıyı atmayın. Ormanlarımızda, dağlarımızda ayı kalmadı arkadaşlar. Yani ben İlimbey Sevdalıları Derneği olarak 2025'te inşallah bu dağlara kapan kuracağım. Foto kapan. Ve burada tespit ettiğim avcıları, kaçak avcıları direkt Cumhuriyet Başsavcılığına, Orman İşletme Genel Müdürlüğü'ne, Yaban Hayatını Koruma Birliği'ne şikayet edeceğim. Bilginiz olsun. Plakalarını tarih saat vererek bakalım izinli mi avlanıyorlar, izinsiz mi avlanıyorlar? Ormanlarımızda, dağlarımızda kuş bile kalmadı. Zevkine canlılar katlediliyor, öldürülüyor. Önceden sebze meyve vardı. Tarlalarda ekim vardı. Hadi onlara zarar verdiği için bu hayvanlar bir şey demiyorduk ama şu anda öyle bir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Ekin de yok. Dolayısıyla lütfen yaban hayatını koruyalım. Ormanlarımızı koruyalım, dağlarımızı koruyalım. Bunlar bizim ciğerlerimiz. Herkesi duyarlı olmaya davet ediyorum.